Arkadaşlar saat ikide demiştik. ikide yapalım. Yani ikide yaparsak, ikide yaparsak daha iyi olur. İkide de fazla meşgul etmeyelim.
Biraz geniş olursa daha iyi olur.
Biraz daha geniş olalım.
Gel lan gel gel gel.
Gelin gençler, gelin siz de. Geçin arkaya bayrak alın, hadi geçin.
Ne yapıyorsun abi? Evet, hadi bakalım.
Saat tam ikide başlayacağız.
İkide mi?
İkide.
Daha zaman var, yarım saat.
Mensupları. Hoş geldiniz. Bu basın açıklaması ordunun üye evlatlarının hak mücadelesidir. Bizler Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görev yapan uzman jandarma ve uzman erbaşlarız. Uzun yıllardır yaşadığımız sorunlar çözülmek bir yana artarak devam etmektedir. Sorunlarımızı ve taleplerimizi değişik platformlarda defalarca duyurmaya çalıştık. Ancak bugüne kadar bizi duyan olmadı. Biz de sizler aracılığıyla taleplerimizi değerli kamuoyuna bir kez daha haykırmak istiyoruz. Uzman jandarma ve uzman erbaşlar özlük haklarımızın bir başka statüye bağlanmasını istemiyoruz. Dünyanın hiçbir ülkesinde ve ülkemizde başka hiçbir kurumda bir memurun ek göstergesi diğer bir memurun ek göstergesine endeksli değildir. Ancak Uzman Jandarma Kanunu'nun yirmi birinci maddesindeki ayrıca uzman jandarmalara dereceleri itibariyle astsubaylar için belirlenmiş olan ek göstergelerin iki bölü üçü uygulanır ifadesi sebebiyle biz uzman jandarma ve uzman erbaşların emeklilik ikramiyesi ve maaş farkı bir başka statü olan astsubaylara endekslenmiştir. Bu durum bizleri hem maddi hem de manevi yönden yıpratmaktadır. Bu nedenle maddedeki iki bölü üç oranının kaldırılarak aynısı uygulanır ifadesinin kabul edilmesini istiyoruz. Bu değişiklikle kurumda diğer personel ile aynı işi yapan uzman jandarmaların görevde ve emeklilikte aşırı ücret farkının önüne geçilmesi ve adaletli bir ücret dağılımı gerçekleşmiş olacaktır. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir üyesi olarak biz uzman jandarma ve uzman erbaşlar da ordu evlerinden yararlanmak istiyoruz. Bizleri ikinci sınıf insan yerine koyan bu muamele kabul edilemez. Bu uygulama nedeniyle bizlerin temel hak ve özgürlükleri ihlal edilmekte, insan onurunu çok ağır bir şekilde zedeleyen acı ve trajik hadiseler yaşanmaktadır. Bu ihlallerin ortadan kalkması ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin çok önemli bir parçası olan uzman jandarma ve uzman erbaşların kuruma olan aidiyet duygusunun artması için mevcut ordu evlerinden yararlanmasını istiyoruz. Uzman erbaşların sözleşmeli olarak istihdam edilmesinden vazgeçilip kadro düzenlemesi yapılmalıdır. Ulusal güvenlik sözleşmeye teslim edilmemelidir. Görev başında hasta olan bir uzman erbaş doksan günden fazla aldığında sözleşmesi feshedilmekte, T S K'da ilişiğini kesilmektedir. Kişi temel hak ve özgürlüklerine aykırı bu uygulamalar yürürlükten kaldırılarak daha insanca yaşamamıza yardımcı hak ve hukuka uygun bir düzenleme yapılmalıdır.
iki bin on dört yılı yan ödeme kararnamesindeki uzman jandarma ve uzman erbaşlara verilen tazminat miktarlarındaki adaletsizlik ve eşitsizliklerin ortadan kaldırılması ve bu konuda yasal düzenlemeye gidilmesini talep ediyoruz. iki bin on dört yılı yan ödeme kararnamesi anayasamızın eşitlik ilkesine aykırıdır. Çünkü aynı işi yapan personele farklı ücretler ödenmesi, ödenen ücretler arasında büyük farklılıklar ve eşitsizlikler meslektaşlarımız arasında haksızlığa ve hukuksuzluğa uğradığı hissi yaratmaktadır. Hiyerarşinin işe ilişkin bir düzenleme olmaktan çıkıp uygulayıcıların zihin dünyasında adeta kast sistemine dönüştürülmesi, alttakinin mahrum olduğu hakları nedeniyle aşağılanmaya maruz kalmasını da yine aynı zihinlerde meşru kılmaktadır. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin profesyonelleşmeye çalıştığı bu süreçte zamanla en önemli unsurlardan biri olan haline gelecek olan uzman jandarma ve uzman erbaşların kurumsal aidiyet duygularını artırmak, en üst seviyeye getirmek herhalde çağdaş bir komutan anlayışının gereği olmalıdır. Sonuç olarak kamudaki ücret dengesizliklerinin, uçurumların eşitlik ve işe eşit ücret anlayışı temelinde ortadan kaldırılması, görevde ve emeklilikte ücret adaletsizliğinin giderilmesi gerekir. Kamusal hizmetin üretilmesinde hangi kurum olursa olsun işin üretilmesine ilişkin doğal bir zorunluluk olan hiyerarşinin uygulamada kasta dönüştürülmesine mahal veren bütün kuralların yasa ve yönetmeliklerinden temizlenmesini istemek sadece kamu görevlileri için değil, bütün yurttaşlar için temel bir hak olsa gerektir. Hakları ve ödevleri belirleyen son merci, milletimizin en önemli ve tek temsilcisi yasama organı olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Türkiye Büyük Millet Meclisi bu işlevini yerine getirirken elbette ilgili kesimleri dinleyecek ve ona göre yasal düzenlemeler yapacaktır. Bizlerin vatandaş olarak Yüce Meclis'e naçizane maruzatımız ülkemizin bu kahraman çocuklarını hiyerarşiyi kast haline dönüştürmüş yüksek bürokrat egolarına lütfen feda etmeyiniz. Unutmayalım ki ordumuzun kurumsal bütünlüğü bütün yurttaşların temel ilgi ve hassasiyet sahası içerisindedir. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde disiplinin gereği olarak hak esas duruşta aranır anlayışı geçerlidir. Bu anlayış doğrultusunda taleplerimizi kamuoyuna Kızılay Ankara Zafer Anıtı yanında üç dakika altı saniyelik saygı duruşuyla haykırıyoruz. Esas duruş.
Girin Muhammed Fazıl.
Arkadaşlar biraz geri gelin. Şu gölgeleriniz girmesin ya.
Açıklaması sona ermiştir. Teşekkür ederiz. Rahat.
Sağ olun.